Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeniden birlikteyiz. Yoğunluklardan dolayı aşağı yukarı herhalde bir aydır ders çekmemiştim. Şimdi çekiyorum arkadaşlar. Aslında bu da tam bir ders sayılmaz arkadaşlar. Çünkü bu derste kod yazmayacağız. Yaptığım bir küçük bir uygulama var arkadaşlar. Bunu size göstermek istedim. Çünkü size de yararlı olacağına inanıyorum. Bunu yaparken ben de bazı yeni şeyler öğrenmiş oldum arkadaşlar. Bunları size aktarmak istiyorum. Yaptığımız işlemi hemen anlatalım arkadaşlar. Şimdi ben böyle bir normal bir template yaptım arkadaşlar. Buraya koydum. Görüntü olsun diye sadece. Burada yaptığımız işlem resimleri işlemek. Yani resimlerimizin boyutunu küçültüyoruz ve resimlerimizin DPI'ını düzeltiyoruz arkadaşlar. Bu ihtiyacım olmuştu. Bazı resim dosyalarım vardı. Bu resim dosyalarının hepsinin DPI aynı olması gerekiyordu. Ve boyutlarını da küçültebildiğim kadar küçültmem gerekiyordu arkadaşlar. Bunun için ben internette biraz araştırma yaptım. Bazı programları denedim. Fakat istediğim sonucu alamadım. Bazılarında boyutu küçülttüm ama DPI'ni ayarlayamadım. Vesaire öyle şeyler oldu. Ben de en iyisi kendim yazayım dedim arkadaşlar. Şimdi bunu kendim yazdım. Çok kolay aslında yapması. Bunu şimdi size aktarıyorum arkadaşlar. Yaptığım işlemi. Şimdi kod işlemine gelelim. Kodlarımıza bir bakalım. Bunu kapatalım. İlk olarak arkadaşlar ben bir view'imi göstermek istiyorum. View'imde çok basit bir şey var. Sadece bir resim yüklemek için bir input'um, bir de submit butonum var arkadaşlar. Multiple koydum zaten. Birden fazla resim işleyeceğimiz için. Bir de CSS dosyalarımız vesaire. Burada işlemlerimiz bu kadar. Bir de route'larımızı gösterelim. Route'larımızdaki yapı biraz farklı. Şunu kapatayım. Arkadaşlar şunu kapatmadan önce aslında bunları da göstermek istiyorum. Buradaki resim dosyalarımı durun arkadaşlar. Hatta size bu işlemleri yaptıktan sonra, yani şu işlemi yaptıktan sonra buraya geleyim. Bu da aslında yararlı oldu. Ben görmek için bu şekilde yazmıştım. Şimdi gelelim route'larımıza. Orayı boş verdik. Şimdi route'larımıza ilk ne yapıyoruz? View'imizi çağırıyoruz değil mi arkadaşlar? View'imizi çağırdıktan sonra ben ne yapıyorum? Bir tane post işleminde bulunuyorum. Submit diyorum. Resimlerimi yüklüyorum. Resimlerimi sisteme yüklüyorum değil mi? Resimlerimi sisteme yüklüyorum bu image post'a. Resimlerimi sisteme yükledikten sonra ne yapıyoruz? Resimlerimizi işliyoruz ve download ediyoruz. Şimdi gelelim controller kısmımıza arkadaşlar. HTTP controller zaten orada daha anlaşılır bir şey olacak arkadaşlar. Şimdi gelelim image post kısmımıza. Resimlerimizi yüklüyoruz burada arkadaşlar. Burada ben bir tane Klasör ismi belirtiyorum. Image istiyorum ve random bir rakam atıyorum arkadaşlar. Random sayılar oluşturuyorum ve burada da klasörümü oluşturuyorum. Yani şuradaki public içindeki upload klasörünün içine, images'in içine bir tane bir klasör oluşturuyorum. Bu klasörü oluşturduktan sonra şurada kafanızı karıştırmasın arkadaşlar. Ben burayı sildim. Bura önemli değil. Sonra bir kontrol sağlıyorum arkadaşlar. Gelen veri de dosya var mı diye kontrol ettiriyorum. Ne olur ne olmaz diye kontrol ettim. Dosya kontrol ettikten sonra resimlerimi seçiyorum arkadaşlar ve bir değişkenimi atıyorum. Bu değişkenimi attıktan sonra for each'te döndürmem gerekiyor, değil mi? Birden fazla resim olduğu için. Burayı zaten biliyorsunuz. Invitation image kullandım burada resimleri yüklemek için. Bunu yapmamın sebebi normal storage'de aldığımda arkadaşlar resimleri boyutlar biraz daha fazla oluyordu. Ben de burada invitation image kullanarak resimlerin boyutunu daha da küçülttüm aslında. Aslında burada bir işlemi yapmadım. Ama invitation image resimleri kaydederken ne olursa olsun küçültüyor, küçültüyor arkadaşlar. O yüzden burada çok faydası oldu bana. O yüzden burada invitation image'imi kullandım. Burada gördüğünüz üzere resmin yolunu alıyorum. Get real path ile. Burada resmi kaydediyorum ve burada da ismini belirtiyorum. Bu isimde resmin yüklenen, sisteme yüklenen resmin gerçek ismini alıyorum. Çünkü bir normal bir kullanıcı olarak düşünün arkadaşlar. Resmi atıyoruz ve resmi aynı isimde almak isteyebiliriz. O yüzden aynı isimde alıyorum. Ve buradan resimlerimi yükledim ve ne yaptım? Return redirect diyerek processing'e geçtim. Burada bir de parametre gönderiyorum arkadaşlar. Bu parametre göndermemin sebebi klasörümün ismini gönderiyorum arkadaşlar buraya. Çünkü ne yapmam lazım? O klasörü bilmem lazım ki burada işleyeyim. Bunu farklı yöntemleri de yapabiliriz tabii ama ben bu yöntemi kullandım. Bunu yaptıktan sonra burada ne yapıyoruz? Dosyaları buradaki folder name'i alıyoruz. Arkadaşlar şurada request file diyerek buradan alıyoruz ve dosyalarımızı listeliyoruz. Ve dosyalarımızın listesi hepsi files'ın içinde. Files'ta da for each'te döndürüyoruz arkadaşlar. Burada image. Burada bu değişkeni ben koydum ama burada yaptığımız işlem arkadaşlar imagick kütüphanesini kullanıyoruz. Burası önemli arkadaşlar. Resmi ne yapabilirdik? Invitation image'de de şey yapabilirdik. İşleyebilirdik. Ama buradaki önemli olan kısım image resolution. Yani arkadaşlar resimlerimizin DPI'ni düzelt. Resimlerimizin DPI'ni imagick kütüphanesinde düzeltebiliyoruz PHP'de. Ama farklı bir şekilde düzeltemiyoruz arkadaşlar. Imagick kütüphanesi bize burada bu işe yarıyor. Imagick kütüphanesini istediğimiz gibi resmin DPI'ni düzeltebiliyoruz. Hatta farklı işlemler de yapabiliyoruz. Şuradan php imagick yazarsanız burada Imagick ile alakalı bir sürü şey yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunları inceleyebilirsiniz siz de. Çünkü gerçekten imagick güzel bir kütüphane. Bunu siz de kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya. Burada ne yaptık arkadaşlar? Öncelikle Imagick'ten resmi aldık. Buraya koyduk. Resmimizi oluşturduk. Sonra ne yapıyoruz? Resmimizin DPI'larını düzeltiyoruz. Hepsini ben 96'ya çekmek istedim. 96 yazdım bu yüzden. 96'ya çektik. Çektikten sonra kalitesini burada %50 yeniden düşürüyorum. Burada küçültüyorduk arkadaşlar. Burada bir daha küçültüyorum. %50. Küçülttüm ve resmimizin üzerine yazdım tüm dosyalarımı. 90, her açılan resmin üzerine yazıyoruz yani arkadaşlar. Overwrite yapıyoruz. Ve buradaki işlemlerimizin hepsi bittikten sonra ne yapıyoruz? Download kısmına geçiyoruz. Aynı şekilde burada da yaptığımız gibi burada da file'ımızın dosyasını gönderiyoruz. Burada ne yapıyoruz? Resmimizi yükledik. Resmimizi işledik. Şimdi ne yapıyoruz? Resmimizi indirmemiz gerekiyor. Kullanıcıya indirteceğiz değil mi? Şimdi resmimizi indiriyoruz arkadaşlar. Öncelikle ne yapıyoruz? Bir zip dosyasına dönüştürüyoruz. Orada o yüzden burada PHP'nin zip arşiv kütüphanesini kullanıyoruz. Burada bunu yaptım arkadaşlar. Ve burada bir file name belirtiyorum. Ne yapıyorum? Request file'dan gelen dosyamın ismini alıyorum ve sonra nokta zip ekletiyorum. Burada da bildiğiniz üzere zaten zip şeyleri bu şekilde yazdılar arkadaşlar. Burada zip'i bir open yapıyoruz. Yani klasörümüzü açıyoruz dosyalarımızı ve create kısmını çalıştırıyoruz ve true'ysa diyoruz. Burada dosyalarımızı alıyoruz. Seçiyoruz yani hepsini getiriyoruz. Burada for each'te döndürüyoruz ve add file diyerek bunları ekliyoruz zip'in içine ve en son işlemimiz bittikten sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Zip dosyamızdan çıkıyoruz ve return response diyerek download diyerek arkadaşlar yolumuzu yazıyoruz ve kullanıcıya indiriyoruz arkadaşlar verilerimizi. Yani dosyamızı. Hadi gelin bir deneyelim. Ben dersten önce birkaç tane resim indirdim arkadaşlar. Yüksek boyutlu. Bunların hepsi 300 dpi. Ayrıntılar dedim. 300 dpi gördüğünüz üzere. Ve dosyalarımızın boyutuna bakalım. Burası da önemli. Dosyalarımızın toplam boyutu kaç megabayt arkadaşlar? 39, 40 megabayt diyelim biz buna. 40 megabayt dosyamızda resim var. Şimdi buradan geldim. Select a file dedim. Buradan resimlerimizin hepsini seçtim. Aç dedim arkadaşlar. Submit dedim. Şimdi resimlerimizi yüklüyor arkadaşlar.
Şimdi şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben bu problemi yaşadım. Yani resmimizi yüklerken işlersek ne olur? Resmimizi yüklerken işleyebilirdik ama resmimizi yüklerken işlememiz bize anca timeout'a düşmemize sebep olur arkadaşlar. Yani birden fazla çok dosya geldiğinde patlar sistem. O yüzden ne yapıyoruz ilk? Kademe kademe ilerliyoruz. İlk olarak resimlerimizi yüklüyoruz. Bu resim, dosya yükleme sistemlerinin hepsinde büyük dosya yüklüyoruz bir de arkadaşlar bu şekilde işler parametre sırası. İlk olarak resimlerimizi yüklüyoruz sisteme. Resimlerimizi yükledikten sonra bir dakika arkadaşlar. Şurayı anlattıktan sonra yeniden buraya döneceğim. Resimlerimizi yükledikten sonra ne yapıyoruz? İşliyoruz. Zaten resimlerimizi yükledik. Zaten yol sistemimizde. Yükledikten sonra ne yapıyoruz? İşledik. İşledikten sonra ne yaptık? İndirdik. Sırasıyla kademe kademe ilerledik arkadaşlar. Şimdi geldik. Bu üç işlemi yaptı. Ne oldu? 24 megabayta inmiş arkadaşlar dosyamız. İndirmeyi başlattığım hatta klasörü aç dedim. Kontrol X diyeyim arkadaşlar. Şuradan masa üstüne alacağım. Şuraya yapıştırdım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere zip dosyam indi. Buradan buraya çıkart demeseydim güzel olurdu. Bunları sileyim. Klasörü çıkartayım arkadaşlar. Böyle hiç iyi olmaz. Klasöre çıkart diyorum arkadaşlar. Şimdi klasörümüze çıkarttık resimlerimizi. Ay Allah. Yeniden başka bir yere gittik. Neyse. Önemli değil. Buradan alt enter yaptım arkadaşlar. Ayrıntılara gittim. Gördüğünüz üzere DPI'larımı düzelttim. Yani istediğim olayı yapmış oldum. 96 DPI'da ve resmin boyutu 10 MB. Normalde kaç MB bu dosyamızın boyutu? Şuradan üzerine geldiğimde niye fazlalaşmış gibi gözüküyor? Bu dosyamızın şeyi fazlalaşmış. Allah Allah. Hangi dosyamızınki indi? Şuna bakalım mesela ne kadar fark olmuş. Ayrıntılar. Bu yarı yarıya inmiş. Demek ki bu çok büyük olduğu için yapamamış. 7.26'ymış bu mesela. Burada kaç olmuş? Burada 2.87. Gördüğünüz üzere büyük bir fark var arkadaşlar resimlerde. Zaten genel sistemlere yüklenen resimler kilobayt olduğu için büyük dosyalar da yüklenebilir. Ama bu şekilde de sonuçları elde edebiliriz arkadaşlar. Güzel bir sonuç bu. Ben bu sistemi zaten denedim. Bir tane DigitalOcean'da bir tane Ubuntu makineye bir server kurdum arkadaşlar. Apache server kurdum ve orada denedim arkadaşlar. 8 GB'lık bir Resim dosyasını attım. Yaklaşık olarak arkadaşlar 8 GB'lık resim dosyası 2,5 GB'a kadar indi. Yarı yarıya bile değil fark ettiyseniz. Bayağı bir şekilde indirdi arkadaşlar bu sistem. Siz tabii bunu daha da geliştirebilirsiniz. Ben bunu GitHub'a da koyacağım arkadaşlar. Videonun açıklama kısımlarına koyarım linkini de. Siz bunu inceleyip kendi şeyinize göre de düzenleyebilirsiniz. Çünkü bunlar araç arkadaşlar. Bu araçları siz pazarlayabilirsiniz. Ben sadece yolunu gösterdim. Siz bunu istediğiniz şekilde düzenleyebilirsiniz. Yani siz buradan resimleri yükletiyorsunuz. Mesela ben sadece kendi işlemim olduğu için burada resimleri ne yaptım? Yüklettim. Burada kendi elimle değerleri girdim. Bu şekilde yaptım. Ama siz bunların hepsini kullanıcıdan alabilirsiniz arkadaşlar. Şurada setlere gelirsek set şurada arkadaşlar. Şuradaki işlemleri hepsini yapabilirsiniz. Set background resmin arka plan rengini, color space'ini buradan istediğiniz şekilde düzenleyebilirsiniz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Birden fazla komut var imagick kütüphanesinde. Tabii bu imagick'i kullanabilmek için de eğer Windows kullanıyorsanız hangi XAMPP vesaire, XAMPP, Laravel vesaire bunlardan kullanıyorsanız arkadaşlar bunlara imagick kütüphanesini yüklemeniz gerekir. Yoksa çalışmaz. Imagick yükledikten sonra çalışır arkadaşlar. Imagick nasıl yükleyeceğiz derseniz şurada mesela XAMPP için yapacağım da arkadaşlar ben şu şekilde arattım. XAMPP imagick Windows dediğimde bana burada how to install enable imagick extension şeklinde geliyor. Bu siteyi hatta şeye de koyarım arkadaşlar. Videonun açıklama kısmına. Buradan bu işlemi de gerçekleştirebilirsiniz. Çok kolay bir şekilde. Arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Yeniden buraya geleyim. Tamam. Şimdi buradaki klasörümü de açayım. Gördüğünüz üzere resimlerimiz burada. Ayrı ayrı klasörler diye arkadaşlar. Benim anlatabileceğim başka bir şey var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Şuradan şurayı şu şekilde alırsam daha hoş görünmez mi? Evet, daha hoş göründü. Tamam. Arkadaşlar başka anlatabileceğim bir şey yok. Zaten 3 aşamamız vardı zaten. Bu 3 aşamayı da size anlatmış oldum. Zaten bunu GitHub'da da yayınlayacağım için oradan kodlarda kendi indirip kendiniz de kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bu size ilham verici bir şey olabilir arkadaşlar. Çünkü bu tür araçlara gerek var. Zaten yapıyoruz biz de. Bazen konverterler vesaire bu araçlar işe yarıyor. Bazen mesela ücretli şeyler olabiliyor arkadaşlar. Biz de ne yapıyoruz?
Parasını verip alabiliyoruz ama kendimiz de yazabileceğimizi görelim dedim arkadaşlar. Çünkü şurada yazdığımız kod satırı ne kadar? Şu kadar arkadaşlar. Şu kadar işlemde işlemlerimiz bitti arkadaşlar. Şurayı da anlatmak isteyeyim arkadaşlar. Şura unuttum ben. Bunları resimlerimizi yüklüyoruz ama çok büyük dosyalar, çok büyük boyutlu dosyalar yüklerken mesela ben 8 GB dosya attım arkadaşlar. 8 GB dosyaya attığımızda yüklemesi uzun sürebilir. Neden? Çünkü internetimizin upload hızı düşük olabilir. Düşük olursa ne olur? Yavaş yükler. O yüzden onlara karşılık ne yapmamız lazım bizim? Şurada post max size. Bunları yükseltmemiz lazım arkadaşlar. Ne kadar yüksek boyutlu dosya atacağımıza göre değişir bu. Bunları yükseltmemiz lazım. Max execution time. Yani en çok ne kadar zamana kadar şey olabileceğini, memory'nin limitimizi yani bellek limitimizi yükseltmemiz lazım. Ne kadar yüksek boyutlu dosya yükleyeceğimizi burada belirtmemiz lazım. Ne kadar fazla dosya yükleyebileceğimizi, yani bir tane mi, 1000 tane mi, 100.000 tane mi yükleyeceğimizi burada yükseltmemiz gerekir. Ona göre ayarlamamız lazım serverımızı. Ve max input time, bir input'ta ne kadar zaman geçsin arkadaşlar, bunu da ayarlamamız gerekir. Bunları ayarlamazsak serverımız çökmez de timeout'a girer arkadaşlar, belli bir 3 saatten sonra veya 1 saatten sonra timeout'a girer, yapmaz o işlemimizi. O yüzden ilk olarak bunları yükseltiyoruz. Eğer büyük boyutlu dosyalar yükleyeceksek sistemimize, ondan sonra buradaki işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Burayı da anlattık arkadaşlar ve benim burada anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. İnşallah size de yararlı olmuştur bu ders arkadaşlar. Bu yaptığım araç inşallah size de ilham vermiştir. Başka anlatabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diyerek bu dersi de burada sonlandırıyorum.